Ya da benden rica et.
E ben ben ya. Yani bir bardak çay koyacaksın, kırk ton laf et. İstersen kapıyı da ben açayım.
Ah, ne haber Meltem?
Sağ ol Tunacığım, iyiyim.
Nasılsın, ne var ne yok?
Sağ ol. Hoş geldin, gel.
Haluk yok mu?
Eh, mutfakta kendine çay koyuyor.
Haluk kendine çay koyuyor. <laughs> Hamaratlığı tuttu desene ha.
Hayırdır?
Ya benim e, Haluk'a söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Ha.
Yani çok önemli.
Ben merak ettim.
Sevgili Ne İş Olsa Yaparız A Ş çalışanları. Yapmış olduğum piyasa araştırmalarına göre yine önemli bir açık keşfettim.
Doğru yatırım her zaman kazandırır. Unutmayın.
Halı sahalarda kaleci olmak gibi mi?
Ee, arada böyle hatalar olmuyor değil Selim kardeş. Şimdi yeni işimizi size açıklıyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hazırız.
Madem hazırsınız, size yeni işimizi açıklıyoruz arkadaşlar. Evden eve, ilden ile, ülkeden ülkeye ev taşımacılığı yapacağız. Adını da buldum. Hüsçük evden eve nakliyat.
Hüsçük, evden eve nakliyat bir ne iş olsa yaparız anonim şirketi kuruluşudur.
Oğlum siz ne anlarsınız taşımacılıktan falan?
Lagaluga yapma, çay yap.
Evden bahsediyoruz Hüseyin. Yüzlerce kırılacak eşya var. Elinize yüzünüze bulaştırırsınız. Taşıyamazsınız.
Biz hayatın zorluklarını sırtımıza alıp taşımış insanlarız Yakup.
Tabak çanak taşımakta ne var ki?
Evet arkadaşlar, benimle bu işe girmeye var mısınız?
Varız.
Aslanlarım benim.
Kalk kız, kalk gidiyoruz hadi.
Ya ay pire için yorgan yakıyorsun Kadriye anne, ne gerek var? Ayrıca yani şimdi dünyanın parasını ödeyeceğiz oraya, olmaz.
Yok kız, para mara verilmiyormuş. Sağlık Bakanlığı'na bağlı kanser tarama merkezleri varmış. Adı da KETEM. Bir de ayrıca Meme Der diye bir dernek kurmuşlar. Parasız gidiyorsun, kontrolünü yapıyorsun. Kalk kız yürü gidiyoruz.
Ay olmaz, hayır. Üşendim vallahi, gelemem bugün. Yarın gideriz.
Kız yürü kalk diyorum sana, böyle şeyler ertelenmez. Belki geç bile kaldık. Kalk hadi yürü gidiyoruz.
Sırf senin hatırın için geliyorum bak.
Ya havle ve la kuvvet. Kızım böyle şeyleri fark ettiğin anda hemen müdahale etmen lazım. Hemen gitmen lazım. Böyle oturulur mu? Ay bütün kadınların gitmesi lazım yahu. Fark ediyorsun hemen git işte. Devlet kurmuş sana böyle bir şey.
Hadi oğlum söylesene şu kötü haberi ya. Eveleyip geveliyorsun.
Özetle kötü haber şu abi. Biz bu şekilde büyümeye devam edersek bunu kaldıramayacağız.
Yani?
Yani yani ise şu. Kapasitemiz kısa sürede dolacak. İstatistikler onu gösteriyor abi.
E tamam abi büyüyelim biz de. Artık paramız da var.
Abi o para dişimizin kovuğuna yetmez ya.
E benim bir fikrim var. Kredi çekelim. Ha?
Allah aşkına kim bize kredi verir ya? Arkadaşlar deli etmeyin insanı.
Ee, ya sonuç?
Ya sonuç şu. E, yani bu şekilde devam edemeyeceğimize göre bir tane ortak bulmalıyız.
Hayır abi ya ne ortağı ya? Ben istemiyorum ortak falan. Hemen başladınız ha.
Emreciğim hemen hayır deme bak. Eğer biz bu şekilde devam edersek bir şekilde tıkanacağız. O yüzden paralı ortak bulmak zorundayız.
Ümit haklı. Ümit çok haklı. Benim kafama yattı bu. Yani biz büyümek istiyorsak ortak almalıyız abicim. Hemen hayır deme. Ya hazır rüzgar yelkenleri doldurmuş ilerliyoruz.
Evet abi.
Yapma bir, bir aklın düşün.
Ay Tuna, ben çok merak ettim. Şimdi sen önden bana anlatsan sonra söylersin yine Haluk'a.
Haluk gelsin ikinize beraber anlatayım ya. Şey iki defa almasın yani.
Ve Haluk kendine çay koyar. Hadi gidiyorum. Çay içer misin? Ya da kahve?
Yok yok sağ ol. Mutfağı yıktı galiba bizimki ha.
Haluk.
Zero Bey.
Emine.
Zero Bey.
Efendim Emine.
Ay Zero Bey ya siz bırakıp bizi nerelere gidiyorsunuz ya?
Ne yapalım Emine ya? Gitmek zorundayız. Ne olur ağlatacakmış bak. Ben de yemeğimde şey yapıyorsun Emine. Ne olursun metin ol birazcık ya.
Ay ne yapayım tutamıyorum kendimi.
Ne yapalım Emine? Yolcu yolunda gerek bu iş böyle.
Yoksa hemen şimdi mi gidiyorsunuz, veda etmeye mi geldiniz bize?
Yok yok hemen gitmiyorum. Merak etme. Daha buradayım. Hala bir şey söyleyeceğim. Onun için geldim ben.
Ah, yoksa taşınmaktan vaz mı geçtik diyeceksiniz?
Hayır canım öyle bir şey yok. Haluk'la sadece konuşmam lazım.
Ay Zero Bey. Bırakıp gitmeyin bizi.
Ana! Ne yapıyorsunuz siz?
Ay Haluk. Ay Haluk. Zaman varken birbirimize sarılmamız lazım. Yoksa birbirimize sarılmak istediğimiz zaman nasıl sarılacağız biz Haluk? Nasıl sarılacağız? Gel sarıl.
Ya git git otur. Saçma sapan hareketler yapma. Git otur şuraya.
Sarılmak diyorum Haluk.
Ya hadi geç otur. Allah Allah.
Emine sakin, daha gitmiyorlar.
İşte. Tam zerosun ha.
Ya abicim ya. Ben sinirim bozuldu.
Of. Ya hadi ağlama, ağlama. Bir kendine gel. Toparla kendini.
Ya,
Ya toparla kendini. Bana önemli bir şey söyleyecekti. Şimdi buradayım, dinliyorum.
Ay şimdi zero zero. Kim konuşacak bize ya? Kim konuşacak?
Kim konuşacak ama Haluk? Doğru söylüyor. Kim konuşacak yani? Sinirim bozuldu vallahi. Şeyim içim kalktı yani. İçim kalktı.
Sen bir sakinleş, böyle bir içini dök. Sonra ne söyleyeceksen bize onu söyle. Biz bekliyoruz.
Ya şu halde Ama bir ne olursun yani sinirim içim kalktı yani.
Inga diye ağlıyor yani. Oğlum şimdi gitmiyorsunuz ki.
Olsun.
Harika bir ekip ruhuna sahibiz arkadaşlar. Liverpool gibi takımız. Atanımız da, tutanımız da harika durumda.
Oh.
Ben iş bölümünü yaptım arkadaşlar. Minik, sen ağır eşyalardan sorumlu müdürümüzsün.
Abi ben ağır kaldıramam ki.
Ne demek kaldıramam? Buzdolabı, çamaşır makinesi sende.
Onlar çok ağır abi, kaldıramam ben.
Kalıbının adamı ol biraz minik. Mangırları düşün. Sana güveniyorum. Şükrü, sen koli ve bantlamadan sorumlu müdürsün.
Bantlamak bizim işimiz abi.
Aslanım benim. Eko. Zargana Eko. Zarganalarını kullanacaksın Eko. Dar alanlara gireceksin ve elektrik aksamlarını sökeceksin.
Anlaştık Hüseyin.
Aslanım benim.
Ya amma düşünün havuç. Hadi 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 kardeşim. Hadi bulalım şu paralı ortağı hadi.
Ya dur oğlum dur, ısrar etme ya.
Hadi.
Sanki millet kuyruğa girdi bize ortak olmak için.
Havuç haklı Meto. Ortada şu anda bize para getirecek bir ortak yok.
E peki bulabilecek miyiz ki?
Yani ben size gelmeden önce bir ön araştırma yapmıştım ama size danışmadan da e, bir şey söylemek istemedim. E, işleri yoluna koyacak paralı bir ortak bulabiliriz abi.
Bulalım abiciğim. Hemen bulalım işleri. Sen hızlandır Ümit. Hemen bulalım bir tane ortak. Ha, ha.
Tamam bir dakika, bir dakika da bu adam yüzde kaç ortak olacak peki?
Yani şimdi bakın, bana sorarsanız maksimum yüzde kırk dokuz vermeliyiz. Yüzde kırk dokuz vermeliyiz ki söz hakkını ona vermeyelim.
Bak doğru söylüyor çocuk. Haklısın Ümit. Söz hakkı bizde olsun.
Kesinlikle.
E iyi tamam o zaman ya. Arayalım bir ortak bulalım.
İşte süper, harikasın abi. Budur. Tamam, ben hemen paralı bir ortak bulacağım. Tamam mı? Herkese haber vereceğim. Süper.
Haber ver Ümit'ciğim. Gel kardeşim benim. En doğru karar ver. Gel seni de öpeceğim.
Ah canımsın.
İşte bu ya. Paralı ortak.
Ya Tuna.
Bak sen gitmek istemiyorsun. Ben eminim Gönül de gitmek istemiyor. Böyle ağlayarak gidilmez ki.
Ya gidişlerin hiçbiri böyle zaten güle oynaya olmaz.
Çok şiirsel konuştunuz Haluk Bey. Çok duygulandım ben yine şimdi.
Aa, bak bir de işte.
Gitmek istemiyorum Haluk. Yani istemiyorum. Niye gideyim yani? Buradaki düzenimizi bırakıp niye gideyim ama gönül çok istiyor. Yani ben bu evliliği sürdürmek istiyorsam, ben karımı şu kadar bile seviyorsam onun istediğini yapmak mecburiyetindeyim. O yüzden kabul ettim, gidiyorum.
Sır dolu şu halimiz.